Teyemmüm babı. Hanefi mezhebinde teyemmüm vakt girmeden de sahih olur. Diğer üç mezhepte olmaz. Teyemmümün farzları üçtür. Abdest almak için lazım olan teyemmümle gusletmek için lazım olan teyemmüm birbirinin aynıdır. Yalnız niyetleri farklıdır. Bunun için bu iki teyemmümden birisi diğeri yerine kullanılamaz. Bir, niyet etmek olup bu şarttır. İki, ellerini pak toprağa vurup yüzüne kaplayarak meshetmek. Üç, ellerini bir daha toprağa vurup önce sol eliyle sağ kolunun ve sonra sağ eliyle sol kolunun her tarafını meshetmek. Bunlar dahi rükündür. Teyemmümün farz olduğuna delil Nisa suresinin kırk üçüncü ve Maide suresinin altıncı ayeti kerimeleridir. Maliki'de ve Şafii'de teyemmüm namaz vaktinden evvel caiz değildir ve bir teyemmümle birden fazla farz kılınamaz. Altı şeyle teyemmüm yapmak caiz değildir. Meğer o şeylerin üstlerinde toprak tozu buluna. O şeyler şunlardır: demir, bakır, tunç, kalay, altın, gümüş ve bütün madenler. Sıcakta eriyen bu metallerden ve sıcakta yumuşayan camdan ve üzeri sırlanmış porselenden mada her şeyle teyemmüm caizdir. Lakin toprak cinsinden olmak şarttır. Bir toprağa bevledilmiş, sonra kurumuş olsa orada namaz kılınır. Ama o yerden teyemmüm olunmaz. Teyemmüm yapabilmek için suyu aramak ve arayıp bulamamak ve bir Müslüman ve adil kimseye sormak ve o adil dahi salih olmak şartındandır. Teyemmümün şartları beştir. Bir, niyet etmek. İki, meshetmek. Üç, teyemmüm ettiği şey toprak cinsinden olmak. Toprak cinsinden olmazsa üzerinde toprak tozu bulunmak lazımdır. Dört, kullandığı yer cinsi şeyin veya tozun pak olması lazımdır. Beş, suyun istimaline hakikaten veya hükmen kudreti olmamak. Hastalıktan sonra kollardaki ve ayaklardaki halsizlik de özürdür. İhtiyarlardaki halsizlik de böyledir. Bunlar namazlarını oturarak kılar. Ve dahi teyemmümün sünnetleri yedidir. Bir, besmele okumak. İki, ellerini pak toprağa vurmak. Üç, ellerini vurduğu şey üzerinde bir kere ileriye ve geriye çekmek. Dört, parmaklarını açmak. Beş, iki elini birbirlerine çarparak silkmek. Altı, evvela yüzüne meshetmek. Yedi, kolların dirsekleriyle beraber her yerini meshetmek. Su aramanın şartı dörttür. Bir, bulunduğu mahal mamurluk ola. İki, suyun bulunduğu haber verilse.
Üç, suyun bulunduğuna zannı galibi var ise. Dört, korkulacak mahal değil ise. Bir kimse suyu bulsa ama suyun bulunduğu mahal bir milden ziyade ise teyemmüm caizdir. Bir milden eksik ise ve vakit geçmeyecekse teyemmüm etmek caiz değildir. Bir mil dört bin zira, yani Hanefi mezhebinde sıfır virgül kırk sekiz çarpı dört bin eşittir bin dokuz yüz yirmi metre yoldur. Ve eğer bir kimse suyu arasa ve bulamayınca teyemmüm edip namazı kıldıktan sonra suyu görse namazını iade eder mi veya etmez mi? Bu ihtilaflıdır. Esah olan kılmış olduğu namazı iade etmez. Bir kimse ıslansa ama abdest alacak su bulamasa ve teyemmüm edecek yer dahi bulamasa bir parça çamuru kurutup onunla teyemmüm eder. Birkaç kimse teyemmüm etmiş olsa bunlardan yalnız birisi suyu görse hepsinin teyemmümü bozulur. Ve dahi bir kimse bir miktar su getirse, içinizden biriniz abdest alsın dese, cümlesinin teyemmümü fasit olur. Ama cümleniz abdest alınız dese, halbuki getirilen su yalnız bir kişiye kifayet etse, hepsinin dahi teyemmümü sahih olur. Bir kimse cünüb olsa, bir yerde su bulamayıp ancak camide bulsa, gusl için teyemmüm eder ve sonra suyu almak için camiye girer. Ama camiye girdiğinde su bulamazsa namaz için başka teyemmüm lazım gelir. Bir kimse cami içinde otururken ihtilam olsa teyemmüm eder ve sonra camiden çıkar. Bir kimsenin elleri kesik olsa teyemmüm edebilir. Lakin o kimsenin istinca edecek kimsesi var ise ondan istinca sakıt olmaz. Eğer yok ise sakıt olur. Ve eğer hem elleri ve hem ayakları kesik olsa tarafeyne göre namazı sakıt olur. İmamı Ebu Yusuf'a göre namazını kılması lazımdır. Ve dahi cuma namazında teyemmüm caiz değildir. Yani abdest almak için vakit az olup cuma fevt olur diye acele teyemmüm etse caiz değildir. Cuma namazının bedeli öğle namazı olduğundan ötürü. Nebiz denilen hurma suyuyla abdest almak caiz olmadığı Dürrül Muhtar'da yazılıdır. Bir kimse yolda ihtilam olsa teyemmüm eder, sabah namazını kılar ve öğleye dek gider. İkindinin vakti yaklaşıp öğlenin vakti çıkacak zamanda teyemmüm ederek öğleyi kılar. Bu kimse ikindiden sonra su bulsa sabah ve öğle namazlarını iade eder mi? Bunda ulema ihtilaf ettiler. Bir kavilde iade eder, diğer kavle göre iade etmez. Bu mesele sahibi tertibe göre olmak muhtemeldir. Bir kimsenin merkebinde su olsa, merkebini kaybetse teyemmüm eder ve namazını kılar. Namazını kılarken merkebin sesini işitse abdesti bozulur. Bir kimse binekli olsa, inerse yoldaşları onu beklemese atının üzerindeyken teyemmüm eder ve ima ile namazını kılar. Yol korkulu veya hava soğuk olur ve guslederse hasta olması muhtemel bulunursa teyemmümle namazını kılar. Yola gidenin heybesinde bir kiremit veya bir tuğla bulundurması lazımdır. Zira teyemmüm edecek olsa ortalık yaşsa o zaman tuğla ile teyemmüm eder, namazını kılar. Bir kimse bayram namazına dursa, abdesti bozulsa, eğer tekrar abdest alırsa bayram namazına yetişemeyeceğini bilse yahut fazla izdiham olmak korkusu olunca teyemmüm eder, namaza durur. Bu kavl İmam-ı Azam'a göredir. İmameyn kavline göre ise abdest alır.